Baraklıların deyişiyle çok tebaat sahibi bir adamdı. Bazen köye gelişleri tam cercer zamanına denk gelirdi. Kimi zaman Heyro'nun çadırlarının yakınındaki harman yerinde cercer dövmelerine iştirak ettiğini hatırlıyorum. Harmandan mal sahibinin bonkörlüğüne göre eline geçecek bir miktar ceç karşılığında gayretli bir şekilde çalışırdı o sıcak günlerde. Birkaç mülk sahibine yapacağı iş gücü yardımı neticesinde ancak üç beş çuval tahıl eline geçerse ne alaydı. Ama o memnundu bu işlerin içinde bulunmaktan. Hatta oğlu Çamur'a cercer ile harman dövmede çalışmanın öyle sıradan bir faaliyet olmadığını bir keresinde şöyle izah etmişti. Bu sıcak havada aha bu cercerin ağır ve sivri dişlileri altında ezilenin bez harman olduğunu zannetme oğul. Adamın zayıf taraflarını da ezer bu cercer. Hayatta dayanma gücünü, sebat etme azmini arttırır bu sıcak ve ağır havadaki iş. İşte böyle işlerde çalışırsan hiçbir şeyden yılmazsın. Yıldıramazlar da seni. Evet, Heyro'nun dediği gibi öyle bir yakar ki o güneş, o sıcak Bozkır'ın en büyük eğitmenlerinden ve olgunlaştırıcısıdır adeta. Güneşin talebeleriydik işte.